Ee, sizin çok üzerinde durduğunuzu, hassasiyet üzerinde durduğunuzu e, bildiğim bir konu Türk İslam Birliği. Ve diyorsunuz ki Türk İslam Birliği'nin liderliğini de Türkiye yapmalı. Bu konuda e, ki düşüncelerinizi biliyorum.
Tabii ki.
E, bu birliktelik sağlanabilir mi? Yani İslam ülkeleri arasında böyle bir ayrışım varken, orada bir zulüme e, duyarsız kalınırken bu birliktelik nasıl sağlanacak?
Bu daha yeni gündeme gelmeye başladı. Mesela ben e, Filistin'le ilgili toplantılar yapıldığını görüyorum televizyonda.
Evet.
Mesela ben büyük bir pankart bekliyorum. Koskocaman bezden yapılmış pankart. Çözüm Türk İslam Birliği. Hemen birleşelim. Ne duruyoruz? Hepimiz kardeşiz. Niye birleşmiyoruz?
Evet.
Bu dua mahiyetinde olur. Yani onu yazmak Allah'a karşı bir duadır. Allah bu duayı kabul eder. Yani bu duanın yapılması lazım. Her yerde Türk İslam Birliği istenmesi lazım. Ya Rabbi bizim bu bölünmüşlüğümüzü kaldır, bizi birleştir. Hazreti Mehdi'yi bize buldur. Hazreti İsa'yı nuzul ettir.
Evet.
Bizleri birbirimizden ayırma şeklinde dua etmeleri lazım. Ve bunu yazılarla da, pankartlarla da, sloganlarla da ifade edebilirler. Tabi legal olarak yapılan, hükümetten izin alarak yapılan toplantıları kastediyorum.
Evet.
İllegal toplantılar olmaz tabi. Bu yapıldığında bakın göreceksiniz mucize meydana gelecek. Allah bütün Türk İslam alemini bir araya getirecektir. Yani bunu olmaz olmaz dedirten şeytandır.
Siz Türk İslam Birliği mutlaka bir gün zuhur edecek mi diyorsunuz? Yani gerçekleşecek mi bu?
Ya işin doğrusu bu e, on yıl içerisinde mutlaka olacak, bunu söyleyeyim. Yani isteseler de istemeseler de olacak.